Tarihte ilk kez Kafkas Dağları'nda görülen elmanın fermente edilmesi sonucunda elma sirkesi ortaya çıkmıştır. Çok eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan bu besinin insan sağlığına olan faydaları saymakla bitmediği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Doğal yollar ile hazırlanan ve belirli aralıklar ile tüketilen elma sirkesi vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayarak birçok metabolik hastalığa çare olmaktadır. Elma sirkesi tüketiminin faydaları ve yan etkileri nelerdir? Nasıl, ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir kaşık elma sirkesi tüketiminin faydaları nelerdir? Bu besin fermente bir ürün olması dolayısıyla diğer fermente gıdalar gibi bağırsak dostu probiyotik bakteriler içerir. Bu durum sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Özellikle organik sirkelerde bulunan sirke anası denilen katılaşmış yapı sindirim sistemi için oldukça önemli olan faydalı bakterileri besler. Sirke doğal bir dezenfektan olduğu için besinlerden alınan zararlı patojenleri yok eder. Yiyeceklerin sindirim kanalındaki dolaşımını kolaylaştırarak bağırsak sorunlarının önüne geçer. Ayrıca elma sirkesi kan akış kalitesini arttırarak doğru kan akışının sağlanması için oldukça önemli sorumluluklar alır. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile kanda bulunan lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının önlenmesine yardımcı olur. Yapılan araştırmalarda elma sirkesinin doğal antioksidanlar sayesinde damar dokusunda bulunan L D L kolesterolünü azalttığı kanıtlanmıştır. Doğru miktarlarda yapılan sirke tüketimi kan damarlarını rahatlatarak basıncı düşürür. Dolaşım tahribatı ve damar hastalıklarının oluşturduğu problemlerin giderilmesi için çalışır. Öte yandan yüksek fenolik asit oranı ile elma sirkesi diüretik etkiler gösterir. Böbreklerin çalışma fonksiyonlarını destekler. C vitamini ve diğer antioksidanlar sayesinde kum oluşumunu önler. Düzenli olarak tüketildiğinde vücut içerisindeki P H seviyesini dengeleyerek dokuların kaliteli işlev görebilmesine destek olur. Ayrıca elma sirkesi kandaki şeker oranını dengeler. Özellikle yemekler ile birlikte salatalara eklendiğinde dokuların insülin hassasiyetini olumlu yönde etkileyerek kan şekerini dengeler. Kan şekeri dalgalanmalarına sahip olan kişilerde öğünler tüketildikten sonra ortaya çıkan glikoz parçacıkları vücutta bulunan protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bulundurduğu bileşenler fenolik asit ve antioksidanlar ile elma sirkesi glikasyon oluşum sürecini azaltır. Bu sayede kan şekerinin kontrol edilmesinde çok önemli sorumluluklar alır. Öte yandan içerdiği antioksidan bileşikler vücuttaki fazla ödemin dışarıya atılmasını sağlar. Sahip olduğu folik asit ve niasin ile Vücuttaki oksijenin seviyesini arttırır ve bazal metabolizmanın hali hazırda kullandığı enerjinin arttırılmasına yardımcı olur. Hem sindirim sistemine hem de kan şekerine yaptığı faydalar ile elma sirkesi vücuda girdiği anda dokuların işlevsel kalitesini arttırarak yağ dokusunun vücut içi metabolizmada kullanılmasını teşvik eder. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bir kaşık elma sirkesi. Sirkede bulunan kuarsetin maddesi vücuttaki iltihapların azaltılması ve bağışıklık sisteminin güçlenmesi için olumlu faaliyetlerde bulunur. Güçlü bir bağışıklık sistemi tüm hastalıklara karşı vücudun güçlü olması ve korunması anlamına gelir. Elma sirkesi içerisinde bulundurduğu C vitamini ve niasin ile bağışıklık sistemini güçlendirmeye ve vücudun mikrop, bakteri ve patojenlere karşı korunmasına destek olur. Grip ve nezle gibi virüs temelli hastalıkların çabuk atlatılmasında etkilidir. Daha sağlıklı beyin fonksiyonları için bir kaşık elma sirkesi. Nörotoksinler yapay veya doğal yollarla oluşabilecek toksin maddeleridir. Vücutta bu toksinlere maruz kalmak sinir sisteminde belirli tahribatlara yol açar. Elma sirkesi nörotoksinlere sahip serbest radikallere karşı hücre yapısını koruyarak bilişsel faaliyetlerimizi kuvvetlendirir. Ayrıca bulundurduğu bileşenler sayesinde beyinde hafızanın iyileştirilmesi ve konsantrasyonun arttırılmasına bağlı olan asetilkolin miktarını düzenler. Öte yandan içerisinde bulundurmuş olduğu folik asit, niasin, C vitamini ve pantotenik asit kemik yapısını koruyarak kemik erimesi riskinin azaltılmasına yardımcı olur. Düzenli tüketildiğinde kemik yapısının güçlü ve sağlıklı kalmasında etkilidir. Özellikle pantotenik asit vücut içerisinde bir yol gösterici olarak davranarak besinlerden alınan kalsiyumun çok daha verimli bir şekilde kullanılmasına yardımcı olur. Bu da ilerleyen yaşlarda oluşabilecek problemlerin engellenmesi için önemlidir. Tüm organ ve tiroid bezinin fonksiyonlarını düzenleyerek kemik dokusunda oluşabilecek romatizma sorunlarının yaşanma riskini azaltır. Ayrıca elma sirkesi antioksidanlar bakımından çok zengindir. Dolayısıyla vücuttaki hayat emici kanserli hücrelere karşı savaşır. Antikanser yetenekler göstererek patojenler ile mücadele eder. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için elma sirkesi. Cilt problemlerinin en doğal tedavisi için faydalı olduğu bilinen elma sirkesi bulundurmuş olduğu antioksidanlar ile serbest radikallerin zararlı etkilerini ortadan kaldırır. Cilt sağlığını iyileştirir ve bulundurmuş olduğu meyve asitleri ile fermentasyon yoluyla oluşan antibakteriyel özellikleri akne oluşumunun engellenebilmesi için önemli sorumluluklar alır. Cilt dokusunu sıkılaştırır. Böylece düzenli tüketilirse cildin elastikiyetinin korunmasına ve kırışıklık oluşumunun önlenmesine yardımcı olur. Bununla birlikte saçların verimli bir şekilde beslenmesini sağlar. Özellikle demir eksikliği nedeniyle oluşan saç dökülmelerini yavaşlatır. Öte yandan elma sirkesinin içerisinde bulunan folik asit vücudumuzda birçok önemli işlevde bulunur. Bu asit hücrelerin sağlığının korunmasına yardımcı olur. Peki elma sirkesinin herhangi bir zararı var mı? Ne kadar, ne zaman Ve nasıl tüketilmeli? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Öncelikle fermente bir gıda olması sebebiyle günümüzde belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Eğer düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız fermente gıdaları tüketmeden önce doktorunuza danışın. Ayrıca bağırsakları toksinlerden temizleyen ve yararlı bakterileri besleyen elma sirkesi seyreltilmeden çok fazla tüketilirse midede ekşimeye neden olur. Seyreltilmemiş elma sirkesi içmek mide ülseri, reflü ve belirli sindirim problemleri olan kişiler için olumsuz etkiler gösterir. Elma sirkesi asidiktir. Sık sık veya yüksek miktarlarda tüketilirse boğazda tahriş hissi yaratabilir. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması ve tüketilirken su ile seyreltilmesi önemlidir. Peki elma sirkesi ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar herhangi bir hastalığı bulunmayan kişilerin haftanın üç dört günü günde bir kaşık elma sirkesi tüketimini ideal olarak görmektedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza elma sirkesini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.